Bay bay. Dur olayı anla. Ben anneannemi bloklamışım, tamam mı, telefonunu. Sebebi de şu. Yıllar yıllar önce, bir on beş sene önce falan çorap geçeceğiz. Dur anneannemi niye blokladım anlatayım. Daha da hayırsız torun diyeyim bana. Ben anneannemin telefonundan kendime mesaj atıyorum. Anneannemi Türk Telekom olarak kaydederek. Avea falan hatta. Türk Telekom mu? Yıllar bayağı önce yani. İşte bir, çok boktan bir şaka bu bu arada. Hani Türk Telekom bana mesaj atıyor. İşte sevgili kullanıcımız, bilmem ne paket aşımından dolayı bu ayki faturanız beş yüz lira gelecek. Falan filan. Tamam mı? Öyle böyle ciddi bir mesaj. Normal bir Türk Telekom mesajının, Türk Telekom Avea mesajının aynısı. beş yüz lira dolar bir elli iken bu arada. O dönem. Bayağı eski. Ben de anneannemin telefonunu blokluyorum. Geri ara, aranmasın diye, anlaşılır diye çünkü. Anneme gösteriyorum sonra. Anne beş yüz lira fatura. Anneme şaka. Tamam mı? Annem de tabii hiç, hiç güzel bir şaka değil yani. Maksimum Kaan joke yani. Annem de diyor ki bu ne amık diyor hani. Nasıl beş yüz lira olur diyor. Bu kadar. Ben de ee, ne beş yüz lira gelmiyor. Ee. O ara anneannemin telefonu bende bloklu kalıyor. Sonra anneannem yıllarca beni arayamıyormuş kadıncağız. Bana da sonra geldi dedi ki ben seni geçen altı kere aradım açmadın diyor. Anneannem de şeyi anlamıyor. Hani ee, açmadım sanıyor. Ama böyle telefon çal, çalı da, çalıp da açmadım sanıyor. Anladın mı? Hani normalde bloklanınca meşgule gidiyor ya. Anneannemin haberi yok bundan. beş altı kere arıyormuş. Aradım diyor. Doğum gününde aradım diyor. Doğum gününde de arıyor bir şekilde. Teyzemden falan ulaşıyor. Hani annemle iletişimim var gene. Dayımdan arıyor. Beni bana veriyorlar. Anneannemle iletişimim sürdüğünden dolayı sürekli ben de fark edemiyorum anneannemin telefonunun bloklu olduğunu. Çünkü anneannem, dayımın telefonunu açıyorum, anneannem çalıyor. Teyzeminkini açıyorum, anneannem çalıyor. Anneannemle birlikteler ya orada İzmir'de. Anneannemle kontan, kontağım sürüyor ama meğersem anneannem kişisel kendi telefonundan beni arıyormuş ara sıra da. on beş senelik bir şaka yapmışım gerçekten kadıncağıza. En son buraya geldi, ağzıma sıçtı ama. Ağzıma sıçtı. Aradı, çalmadı. Sonra ben de baktım, anlamadım böyle. Dedim ki anneannem seni bloklamışım ben yanlışlıkla çok önce. Ağzıma sıçtı beni. <laughs> Beni engellemen için ben ne yaptım sana? <laughs> Hayırsız mısın sen? Benim de ben seni sürekli anlat anlatamıyorum ki. Anneannem diyorum on beş sene önce anneme Türk Telekom şakası yapmış. Dinlemiyor ki. Kulağı zaten az duyuyor bir tanesi. Ben seni sürekli arayacağım mı sanki sabahtan akşama seni mi arayacağım ben? Ben ne iş mi olur seninle? Senle mi uğraşacağım ben? Sanki gören de sanacak her sabah seni arayıp kal. Anneanne öyle değil, o on beş sene önce anneme abi açar beş yüz lira. Sus bilmem ne. Ağzıma sıçtı benim. Küstü, sonra anlatamadım kırk kere. Teyzeme anlattım olayı. Anneme söyledim. Hadi anne lütfen.
Şimdi okey. Şimdi kendi aramıyor bu arada. Şimdi kendi <laughs> aramıyor artık. Şimdi de artık kendi aramıyor. Kendi... Şimdi bloklu değil ama aramıyor artık. Çok üzücü. Anneanne trip ya. Aramız iyi ama gene anneannemle konuşuyoruz. Geçenlerde gene konuştuk. Şimdi on beş yıl aramayacak ya. Keşke çaktırmadan kaldırsaydım bloğu. Ne bileyim ben de girdim. Aa dedim bloklu. Hani bir arkadaşına yapsan okey der. Tamam abi bloklamışım yanlışlıkla dersin. Anneanne deyince anlamadı bunu. Discord özele baktın mı? Yo. Ne attın lan? Chat.
Evet, şimdi videonun abone dilenme kısmına geçtik. NASA'dan aldığım verilere göre videoları izleyen babaannelerin yüzde ellisi abone olmadıklarından dolayı yeni videolardan haberdar olamıyorlar. Yani bir adam akıllı evlat ol da git şu babaanneni abone yap.